Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte silah nasıl yapılır? Önce Google'a giriyoruz. Ben tabii Google'u buradan buluyorum. Google. Aç'a tıklıyorsunuz. Hello Kitty Li Hello Kitty Hello Kitty L Kitty L tabii ki de silah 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 bulduk. Evet arkadaşlar, şuna tıklıyorsunuz. Şimdi bunun fotoğrafını çekiyorsun. Ay. Fotoğrafını çekiyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Sonra bunu kaydete tıklıyorsunuz. Ve Background Eraser diye bir uygulamaya giriyorsunuz. Bunu tıklıyorsunuz ve burada görüyoruz. Bir saniye. Heh. Böyle olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Hı. Sonra böyle iyice bir siliyoruz.
Hadi öpüyorum baba seni.
Ödüm koptu.
Sağ ol baba, senin de hayırlı işler. Kolay gelsin.
Şöyle. Şey, bunu şimdi böyle yapıyoruz. Hemen. Şöyle. Bakın arkadaşlar, iyice bir sildik mi? Evet arkadaşlar, şimdi done'ye tıklıyoruz, save'e tıklıyoruz ve çıkıyoruz.
Git benim yatağa. İşte buraya. İzle. Burayı süpüreceğim. Al.
Arkadaşlar en son annem konuştuğu için kapattım mikrofonu. Hadi devam edelim. Geldik. Şimdi şuradan bir çıkalım arkadaşlar bir saniye. Heh. Gidiyoruz. Ve YouTube'a giriyoruz. Bakın arkadaşlar bir saniye. Bir, bir şarkı. Böyle de fark etmez. Heh. Bakın arkadaşlar geldi. Şimdi emoji de deneyelim. Şimdi diğerisi. Emojiyi kapatıyor. Evet arkadaşlar dondu için tabletim. Hadi arkadaşlar öpüyorum. Böyle kolaydı. bir, iki, üç.